Antrenmanımıza başlamadan önce ne yapıyoruz? Tabii ki ısınıyoruz. Eklemlerimizi, kaslarımızı egzersizlere hazır hale getiriyoruz ki sakatlanmayalım. Şöyle birkaç dakika al nefes, ver nefes, al nefes, ver nefes. Biraz daha sakin davranacağım. Başınızın dönebileceği aklıma geldi şu anda. Al nefes. Ver nefes. Ee, Ayağa kalkarak devam ediyorum. Derin nefes. Ver nefes. Ve son olsun. Buradan oturdum. Şöyle güzelce esnedim. Ve başlıyoruz. Üçüncü günümüzden herkese selam arkadaşlar. Bugün yerdeyiz. Şöyle bir güzel uzanacağız ama güneşlenmeyeceğiz, keyif çatmayacağız. Karın çalışacağız. Çok yoğun bir antrenman yapacağız. Hemen matlarınızı kurdunuz ya da halınızın üstüne yattınız. Toplarınızı yine aldınız. Lastiğe daha sıra gelmedi. Lastiğe dördüncü günümüzde sıra gelecek. E, topumuzu aldık şöyle ayağımızın altına yatıyoruz. Şu şekilde ayağımızın altında. Ellerim başımın arkasında ki boynumu ağrıtmadan yapmaya çalışacağım hareketi. Boynum uzun, karnım içeride, belimi zemine bastırdım. Alacağım nefes, uzatacağım ayaklarımı ve aynı anda eş zamanlı olarak yükseleceğim. Dizlerimi çekeceğim. Aldım nefes, hareketin en kolay kısmı burası ve vereceğim. Burada ayaklarınızı uzattığınızda ayaklarınızı topun üstüne tamamen bırakmamaya çalışın. Biraz böyle sanki top balonmuş da patlayacakmış gibi olsun, tamam mı? Çok ağırlığı vermeyin. Hadi başlayalım. Eller başın arkasında, boynumu destekliyorum. Yükselirken de bakın burası önemli. Çenemi göğsüme yaklaştırmadan sırtımı yerden ayırmaya çalışıyorum. Yani kafanızı ayırmaya çalışmayın. Sırtınızı yerden uzaklaştırmaya çalışın. Boyun her zaman omurgayı takip etsin. Asla şöyle ekstrem açılar yapmayın. Boyuna vermeyin açı. Alacağız nefes. Haydi başlıyoruz. Burundan derin nefes ve verdin nefes. Topun bir balon. Al nefesini. Patlatmıyorsun topunu. Topuna bastırmıyorsun. Al nefes. Sık karın kaslarını. Al nefes.
Bu neydi? Ne düştü? Bir şeyin sesi geldi. Ne düştü? Meyve. Portakal tanesi düştü. Yani portakal yumrusu düştü. Al nefes. Ver nefesini. Devam. Her seferinde başımı yere bıraktım. Rahatladım. Verdim nefes. Sıkıyorum karnımı. Al nefes. Ver nefes. Unutmayın, topunuz bir balon. altı diyelim. Al nefes. Yine on beşe tamamlayacağız. yedi. Al nefes. sekiz. Al nefes. Ver. dokuz. Al nefes. on. Devam. on bir. Karın kaslarım, hareketin her noktasında, dizlerimi çektiğim kısımda dahi içeride. on iki diyelim. Sayı kaçtı? on üç. Al nefes. on dört. on beşte şöyle bir kaldım. Şimdi bu kalma, yani bekleme kısmında boynunuz ağrıyorsa burada da bekleyebilirsiniz. Eğer ki ben zorlamak istiyorum, boynum da ağrımıyor diyorsanız burada bekliyorsunuz. Şöyle bir on saniye bekleyelim. Yine topumuz balonmuş gibi ayağımızı bastırmıyoruz. Sık karın kaslarını, belini zeminden ayırma. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on ve esniyorum. Bu hareketin esnemesi bu şekilde. İkinci hareketimizde karına ek iç bacaklarımız da çok yoğun şekilde çalışacak. Fakat bu sefer yerde yatmıyoruz. Neden? Ee, bir önceki programımızda yerde sizi uzun süre yatırdığımda başım döndü demişti bazılarınız. Bu sefer çok yatırmayacağım sizi. Bir yatıracağım, bir kaldıracağım. Hemen oturduk o yüzden. Topumuzu buraya alıyoruz. Eller arkada. Karnımı içeri çekeceğim. Kasacağım ve bu arada omuzlarımı yükseltmeyeceğim. Omuzlar hep düşük. Dirseklerinizi bir tık bükülü tutabilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız ellerinizi o şekilde yerleştirin. Aldık nefes. Karnım içeride. Omurgam hafif yuvarlandı ve topumu sıkıyorum. Al nefes. Ver nefes. Al nefes. Topun kaçmasına izin vermiyoruz tabii. Hiç fazla gevşetmeyin. Al nefes. Sık karın kaslarını. Al nefes. Bu hareketi bir tık zor versiyonuyla da yapacağım şimdi. Hareketin peşine ekleyeceğim. beş diyelim. altı. Sık karın kaslarını. yedi. Al nefes. sekiz. dokuz. on.
on bir, boyun uzun. Al nefes, sık karın kaslarını. On iki, on üç, topu tamamen gevşetip kaçırma. On dört ve on beşte, ben şöyle bir topu araya sıkıştırayım yine. on beşte omurganın duruşunu koruyarak ellerimizi öne aldık. Şimdi kısa kısa, hızlı hızlı, karnın içeride, sık, sık. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, çok zorlandım, on üç, on dört ve on beş. Ve öne uzanıp esniyoruz. Şöyle bir tık geriye gideyim. Açtım ayaklarımı açabildiğim kadar. Topu çok seviyorum ben ya. Her yerde destek oluyor. Ve keyif alıyorum bir ekipmana dokunmaktan. Esniyorum. Şöyle bıraktım kendimi tamamen. Şimdi şöyle sağ, pardon yine sağa sağ dedim. Sağ. Yine ortadayım. Omurgayı yuvarlayarak doğruldum. Başım sağa, sola. Ve üçüncü hareketimizde sıra. Üçüncü hareketimizde yine yatacağız arkadaşlar. Hemen şöyle salkım saçak yatıyoruz. Topumu elime aldım. Topum burada. Tek tek kaldırdım. Uzattım. Ellerimle bacaklarımın arasına topumu sıkıştırdım. Aldım nefes. Sol bacağı açarken sağ kolumu uzattım. Aldım nefes. Sağ bacağı açarken sol kolumu uzattım. Çapraz kombinasyonla belim zeminde, karnım, karın kaslarım iyice kasılı, sımsıkı, hiç gevşetmeden al nefes, çapraz uzat. Bir, hadi başlıyoruz. Al nefes, tekrar sayıyorum. Bir, al nefes. İki, sık karın kaslarını. Bacaklarını dümdüz tutmak zorunda değilsin. Bir tık şöyle bükülü tutabilirsin. Bakın bunu yapabilirsiniz kolaylaştırmak için. Yine kolaylaştırmak için kalçanızın altına, e, küçük bir yastık yerleştirebilirsiniz. Belinizin yerden ayrılmasını, e, engeller. Al nefes. dört diyelim. Tek, çift, çift saydığımızda, yani iki tarafı da yaptığımızda tek sayıyoruz. beş. O yüzden sadece sol kol yere indiğinde sayacağım. altı.
yedi. Belinizi zeminden hiç ayırmıyorsunuz. sekiz, dokuz, on. Al nefes. on bir, on iki, on üç ve son iki, on dört ve on beş. Hemen topumu şöyle şutladım. Esniyorum. Geri gelme lütfen. Çekiyorum dizlerimi göğsüme. Şöyle ellerimi yana açtım. İki bacağımı beraber sola düşürdüm. Sağa baktım. Biraz bekliyoruz. Aynı işlem diğer tarafa. Döndüm. Ters yöne. Bacaklarımın gittiği yönün tersine döndüm. Ters yöndeki omzu da yerden kaldırmıyorum. Tekrar ortadayım. Tekrar sarıldım. Şöyle yandan kalkıyorum. Yine bacaklarımı açıyorum, bacaklarımı. Son zaten esnememiz olduğu için tüm bedeni güzelce esneteceğiz. Al nefes. Uzan. Bacaklarımı topladım. Eğer ki bacaklarınızı bu şekilde toplayarak oturamıyorsanız ne yapıyorsunuz? Bir yastığı alıyorsunuz. Kalça altına. Hadi bekliyorum. Kalça altına yastıkları yerleştirin. Şöyle yakaladık. Kalçamızın altında yastık var. Öne doğru çekiyoruz kendimizi. Bekliyorum. Yastıkları yerleştirmemiş olabilirsiniz diye. Sırtımı yuvarladım. Omuzlarımı tamamen gevşek bırakıyorum. Sadece parmaklarım kenetli ve arkaya gitmeye çalışıyorum. Bekliyorum. Şimdi yan oturdum. Şöyle tek ayağımı kendime doğru çektim. Hangi dizim önde kalıyorsa o tarafa doğru döndüm. Duydunuz zilin sesini. Şimdi arkadaki bacağı, uzatılmış bacağı yakaladım. Bir tık da öne gidiyorum. Öne doğru eğiliyorum ki belim sıkışmasın.
Omzunuzu kaldırmayın. Kulağınıza yakınlaştırmayın. Aynı işlem diğer tarafa. Hangi diz öndeyse döndürüyorum bedenimi. Çok da zorlamıyorum. Şimdi arkadaki uzanmış bacağı yakaladım. Kendime doğru çekiyorum. Belimin sıkışmaması için de hafifçe öne eğiliyorum. Omuzumu da kaldırmadan. Bıraktım. Son bacaklarımı da açtım. Öne doğru. Yapabildiğiniz kadar eğildiniz. Herkes kendi yapabildiği kadar. Yavaşça toplanıyorum, bekleyerek yavaş yavaş. Dik dur. Derin nefes, ciğerlerini iyice doldur. Geçmiş olsun. Dördüncü dersimizde görüşmek üzere. Bu antrenmanı üç tur peş peşe çalışarak, yani videoyu başa sarıp üç tur çalışarak çok yoğun bir antrenman yapmış olursunuz arkadaşlar. Esen kalın, benimle kalın. Dördüncü derste görüşmek üzere.